Tiyatro sahnesinde veya bir kamera karşısında karakteri nasıl canlandırıyorsunuz? Yani e, canlandırmış olduğunuz karakter nasıl oluşuyor?
Bu çok uzun bir süreç aslında ama ben burada kısaltarak, bu arada benim önümde notlarım da var. Ee, daha emin olmak için bir takım kavramlardan, e, okuldan notlarımız olabiliyor akademik fakülte dönemlerinden. Hatta benim kendi oluşturduğum tekniklerden bazı notlar almış oldum. Aslında oynamak değil, olmak kavramından bahsediyoruz. Konstantin Stanislavski'nin, yani ünlü Rus kuramcı, tiyatro yönetmeninin e, bahsetmiş olduğu iç oyunculuk kavramının sonradan yirminci yüzyılın ortalarından ve bugüne kadar gelişi süreci içerisinde buna metot denilen bir kavramdan bahsedebiliyoruz. Aslında Konstantin Stanislavski buna bir isim koymuyor o dönemlerde. Şimdi neden bahsettiğimi daha iyi anlayacak e, sevgili seyircilerimiz ve herkes. E, yeni, e, gerçekçi oyunculuğu oluşturmak anlamında. Biraz sonra oyunculuğa nasıl çalıştığımızı, bir role nasıl çalıştığımı da anlatacağım. Seyirciye bir kurgu izlettiğinin unutturulması anlamında bir kavram bu. Yani iç oyunculuk kavramından, Stanislavski'nin iç oyunculuğu kavramından, psikolojik yöntemler kavramından metot kavramına kadar geliyoruz. Hatta bununla ilgili bir takım örneklerimi de not aldım. Dilerseniz onları size paylaşabilir miyim burada?
Tabii tabii lütfen.
Ee, mesela nasıl çalışıyor bu sistem? Hemen ona geçelim. Al Pacino'nun Scarface'te, yani Yaralı Yüz filminde bir Kübalı mülteci oynadığını biliyoruz. Bu klasik bir filmdir. Oradaki mülteci gangsteri oynamak için görüntü yönetmeninden film boyunca, film çekimleri boyunca e, İspanyolca konuşmasını istemiş. Yani role hazırlık aslında bir öncesinden başlıyor benim anlatmaya çalıştığım. Diğer örnekte de mesela Oscar aldığı diğer film, yani Scent of Woman filminde de bir e, gözleri görmeyen bir karakteri canlandırmak için sürekli tek noktaya baktığı, baktığından dolayı gözlerinde görme bozukluğu oluşuyor ve gözlük takmaya başlıyor.
Evet.
Bu aslında role hazırlık kavramının bir öncesi, bir önceki aşaması oluyor. Yine De Niro, e, Vito karakteri için Sicilya'ya gidiyor ve aylarca İtalyancayı e, oturtmak için, İtalyanca aksanını oturtmak için Sicilya'da kalıyor. Yani aslında iç oyun, ta Stanislavski'den bugüne gelen, o Stanislavski'nin iç oyunculuk kavramından metoda gelen süreçte aslında biz role nasıl hazırlanacağımızı ve hazırlandığımızı burada aktarmış oluyoruz. Sanırım Gary Oldman da e, bu Air Force One filminde e, Rus aksanlı Amerika e, Rus aksanlı İngilizce konuşabilmek için sanırım bir süre Rusça çalışmıştır ama çok çok iyi oynamıştı o filmde ve biz de bunu çok iyi anlamıştık. Daniel Day-Lewis'e gelince My Left Foot, yani Sol Ayağım filminde e, bir felçli genci canlandırıyor. Bir ressam, sadece sol ay- ayağıyla resimler, portreler çizen bir e, felçli bir genci canlandırıyor. Fakat bütün çekimler boyunca, aylar süren çekimler boyunca tekerlekli sandalyesinden hiç inmiyor. Şimdi burada neyi anlamış oluyoruz? Sizin sorduğunuz soruda e, ön hazırlık. Kendini role hazırlamak. Ama o zaman neden şöyle oluyor? Tekrar gerçekçi oyunculuk kavramına dönüyoruz. Yani klasik, klasik oyunculuktan çıkıp e, Ya, yani tiyatral olmaktan ve e, klasik oyunculuğun karşısında kendimizi aktarabileceğimiz bir çalışma sistemine girmiş oluyoruz. Yine De Niro'dan örnek verecek olursak Taxi Driver filminde aylarca New York sokaklarında taksi sürdüğünü biliyoruz.
Evet.
Bu böylece bütün vücuda geçen bir sistem haline gelmiş oluyor. Tabii bunu ülkemize getirdiğimiz zaman bu kadar uzun süren dizilerde nasıl çalışılabilir böyle bir rol? Bu yılların tecrübesini aktarmamızla ilgili olacaktır bundan sonrası. Fakat böyle çalışmakta fayda var. Ben elimden geldiğince tabii böyle <laughs> hazırlanmayı çok isterdim. Üç hafta, yani sinema filmlerinde bile üç hafta çekimler olduğunu düşünecek olursak buna nasıl hazırlanabiliriz? Her şeyin gelişmesiyle ilgili.